Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Değerli dostlar, son dakika haberimizde karşınızdayız. Uzman isim operasyonun perde arkasını açıkladı. Erişilemez dedikleri bölgede bozguna uğradılar. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyindeki Asos bölgesine düzenlediği hava harekatında PKK'lı teröristlere ait 28 hedefin imha edildiğini duyurdu. Onlarca terörist öldü. Terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ operasyona ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyindeki Asos bölgesinde teröristler tarafından barınak, sığınak, mühimmat deposu ve sözde karargah olarak kullanılan 28 hedefin hava harekatıyla imha edildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölücü terör örgütüne karşı etkin ve kapsamlı terörle mücadele harekatı kararlılıkla sürüyor. Bu kapsamda Milli İstihbarat Teşkilatı ile koordineli yürütülen çalışmalarda 200 kilometre derinlikte Irak'ın kuzeyinde yer alan Asos bölgesinde bazı yerlerin teröristler tarafından kullanıldığı tespit edildi. Hedeflere yönelik 20'den fazla uçağın katılımıyla düzenlenen hava harekatı sonucu teröristlere ait barınak, sığınak ve mühimmat depoları, sözde karargah yerleriyle mağaralardan oluşan 28 hedef imha edildi. Büyük oranda yerli ve milli mühimmat kullanılan hava harekatıyla terör örgütünün bölgedeki varlığına ağır bir darbe vuruldu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni videomuzda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.